We can break apart the
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl üç D intro yapabileceğinizi göstereceğim. Geçen videomda CapCut uygulamasıyla üç D değildi, yani böyle normal bir introydu. Bunda nasıl üç D yapabileceğinizi göstereceğim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Panzoid. Bunu benim bunu bilgisayardan yapmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Bilgisayardan daha güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bu Panzoid'e girelim. Buradan Clean Maker, burada başkalarının yaptıklarını biz alıp öyle ismimizi değiştirebiliyoruz. Mesela bakın şuradan inelim aşağıya. Mesela şu name, şu name'e kendi ismimi yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buradan bu ismimizi önce bir izleyelim bakalım nasıl. Şuradaki göz işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu göz işaretine tıkladığımızda düzgün bir şekilde izleyebiliyoruz. Başlatalım.
And I can't wait so we can break apart the
Böyle. İşte böyle. Şimdi biz burada ismimizi değiştireceğiz. Bunun için şu e, şöyle açıyoruz. Buradan Object'e tıklıyoruz. Şimdi buradan text name diyor. Biz bu text name'e tıklayıp buradaki name'in yan, kendi istediğimizi yazacağız. Buraya ben Ra, ama arkadaşlar şey olmuyor mesela i, ş mesela noktalılar olmuyor. O yüzden ben şöyle Rasit yazdım. Tamam. İkincisine de aynı şekilde yazacağım. Rasit şöyle. Evet, bu da oldu. Şuradan indirelim. Yani bunu telefonla yaparsanız sizin için daha kolay olur. Ay telefondan diyorum pardon. Bilgisayardan yaparsanız daha kolay olur. Şöyle yaptık. Yani bizim sadece bunları ellesek yetiyor. Şöyle. Yeter. Şimdi biz bunu şuradan bunu da nasıl indirebileceğinizi göstereyim. Buradan tıklıyoruz, aşağı iniyoruz. Tabi buradan siz kendi müziğinizi veya emojileri falan, siz bunların hepsini kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Buradan download'a basıyoruz. Öncelikle şu Pasix'ten mesela bin seksen p var. Sonra iki K var, dört K var veya ne mesela ben normalde bin seksen p yeterli. Mesela ben iki K deneyeceğim. Hiç iki K denemedim. Belki uzun sürer, bilmiyorum. Download diyoruz buradan. Start video, izin ver diyoruz. Buradan iniyor.
Bakalım. Ben artık hızına göre videoyu durduracağım. Birazcık bekleyelim bakalım. iki K yaptığımız için bu iş ne diyor? otuz dokuz otuz bir dakika diyor. Yani bunu iki K yaptığınız için böyle uzun sürer. Ama bunu iptal edelim bence. iki K uzun. iki K yapmaya iki K yapmaya gerek yok yani. Şuradan Pasik'ten tekrar değiştirelim bunu. yedi yüz yirmi p olsun direkt indirmek için yaptım bunu. Hemen buradan start video diyoruz. Evet. Mesela bakın burada o dokuz sekiz yedi dakika diyor. beş dakika, dört dakika oldu. dört dakika inecek. Bu inerken ben de şöyle birazcık konuşayım. Videolarımızdan öbür o CapCut uygulamasıyla yaptığımız video bir virgül bir bin izlenmiş arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben durdurayım. Açılınca başlar. Arkadaşlar uygulama indi. Şimdi yani uygulama diyorum ya. İndi, buradan şöyle bir izleyelim. Bakalım olmuş mu?
And I can't wait so we can break apart the.
Yani arkadaşlar güzel olmuş işte. Böyle. Ben beğendim açıkçası. Böyle siz de istediğiniz gibi kendinize uygun şeyler yapabilirsiniz. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.